Merhabalar YouTube, Z Z Z'nin bir bölümünde daha devam ediyoruz. Umarım ki bir nokta sıfırın son bölümünden devam ediyoruz. Ve hadi bakalım. Yani son dört bölümdür aynı şeyi söylüyorum ama yani bir türlü bitmiyor. Bu yan görevler çok uzun süre devam ediyorlar. on beş dakika, on beş dakika, yirmi beş dakika süreni falan vardı. En sonunda yine geldik buraya. Birkaç tane görevimiz var burada şu anda. dört tane falan olması lazım. Bunları yapmaya çalışacağız. Umarım aşırı kısa sürmezler ama bakacağız. Aşırı uzun da sürmezler umarım ki. Bir kere bunun bir tane görev olmadığını gördük. Hadi hayırlısı, part bir diyor çünkü. Yandık. Yandık, yine yandık. Ama olsun. Daha fazla çıkarsa hiç uğraşmayacağım ya. Yeter artık yani. Böyle olmuyor. Kesinlikle. Bu iş böyle çalışmıyor yani. Burada başka kimse yok değil mi? Merhaba Prior. Geri gidiyormuşuz. Şimdi bu görevlerin hepsi de on dakikada bitecek değil mi? Ama olsun. Siz yine de aşağıda zamanlarını görebilirsiniz hepsini. Bu arada aynı zamanda eğer ki bu seriyi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, Discord'a gelmeyi de unutmayın. Bunlar da işte serinin devamlılığı için önemli. Aynı zamanda kanala destek için süper teşekkür, katıl falan, falan filan da var. Onları da kullanabilirsiniz. Böylelikle bir tane görev hızlı bitti. Evet, bu kadar hızlı bitmemeliydin. Şimdi burada muhtemelen bir tane daha trust görevi var. Trust görevi için uğraşmayacağım ama öncelikle gidip yatmam lazım. Buraya değil, ikinci kata çıksan. Şimdi ikinci görev için şuraya geldim. Gece uyuyup sabah buralara kadar geldim işte, hemen yerini de göstereyim de işte Lumina Square'deyiz. Şuradayız işte. Hadi başlayalım. Bakalım. Burada ben bir şeylerin part birlerini buluyorum sürekli ama part ikileri yok. Part ikileri nerede bunların? Nereye gidiyoruz? Miyav Miyav'ın yanına. Çok uzaktaydı, o yüzden ışınlanayım en azından buna. Neler oldu, neler oldu. Bu arada görevlerin büyük bir kısmı trust göreviymiş. O yüzden şu an mutsuz oldum. Evet, bu görev de bitti. Hayda. E, patladık şu anda. Şu anda ha, notification var en azından. Ne var? Notification'da hemen şöyle help request'lere bakalım. Bir tane daha burada görevimiz varmış. Başlayalım.
Hemen şöyle. Ha, devamı. Yani en azından devam ediyormuş be. Bu da bir şeydir yani. Hiç değilse. Geçelim video arşivine. Ver abi bunu da. Hemen başlayalım. Hıhım. Kesinlikle arada şarkı söylemiyordum. Ühüm ühüm. Ne? Sadece sıfır sekiz iki birden birisi olabilir diyor. iki dört üç yediden birisi olabilir diyor. beş dört bir dokuzdan birisi olabilir diyor. Dördüncü de sadece bir olabilirmiş. Hmm. Ben bunu nereden bileyim peki ha? Arkamdan gelen bir düşman olmasaydı iyiydi de. Neyse. Şura kırılabiliyor mu? Hayır. Ya şu aşağıda saklanabilirdik de neyse. Selamlar. Sanki sizle savaşmamız lazımmış gibi hissettim buradan.
や。じゃあね。えい。離れてよ。はい。回って回って。ストップ。いい噛み合わせ。そりゃ。
Verimli. Şuraya bile durdurulabilirdi bu arada. Kesinlikle durdurulabilirmiş.
Oradan ne aldım ben? Hmm, orada ne var acaba? iki bin beş yüzlük param yok ama. Artık var.
ど、ざ。
Kodla ilgili herhangi bir bilgi vermedi. Ee, buradan oraya nasıl geçeceğiz acaba? Hmm. Ne ne? Sunrise mı? Sıfır varmış ve Sunrise'miş. Hımı hımı hımı. Hmm. Sıfır bir şey beş şu an için sayılar. Şuradaki neydi? Sun bir tek sayı değilmiş.
sıfır bilmem ne beş diye gidiyor şu anda. Bence tahmin edebiliriz. Bakalım bir. sıfırmış, iki veya dörtten birisi. E burası da beş. Girelim abi. Şimdi sıfır. Bir dakika be. Odd number değil demedi mi? Hayır, orada değildi ama yani. Lanet olsun. Yanlış yaptık. Dur, burası değil, bekle. Bu sıfır. Burada iki veya dört. dörtmüş. sıfır, dört, beş ve bir. Bu ne be? Amacımız burada ne peki? Hepsini tek tek denemek mi? Ya da bunları patlatacak mıyız ha? Aynen öyle patlatacakmışız. Verimi. Artık çıkabilirsin diyor. Gel bakalım. Ama şarkım yarıda kesiliyor. Böyle olmaz. Bu çok saygısızca.
やめんどい。はあ、ジャークトルネード。
Mükemmel.
えい。バイバイ。
Ya sen de önemli bir düşmanmışsın be. Bir boss gibi bir şeydi bu.
仰せのままにいっ てらっしゃい。
Her şey çok kötü oldu ama neyse.
じゃあね。行きなさい。口角と遊んでくれるの？やはい、喜んで。えい。行きなさい。はあ、お帰りなさいませ、ご主人様。
Mükemmel giriş part iki. Artık alışkanlık oldu. Wipeout yazısının ortasında kapattım ya. Biraz ayıptı sanki ama neyse. Devam edelim. Hiç araları bence görmenize gerek yok yani. Ne gerek var ki? Ne izleyeceksiniz orada? Ya maksimum şöyle mouse hareketleri var. Bunları belki izleyebilirsiniz. O kadar. Şimdi başka görevimiz yok herhalde. Kaldık mı böyle? Kaldık galiba böyle. Sanki başka noktalarda görevler vardı ama onları bir yapalım da. Şimdi haritadan bakıyorduk. Aynen burada mesela bir tane var. Hemen bir buraya gidelim. Ama tabii bunlara böyle işte umutlanmamak gerek. Bunlar trust görevleriymiş. Trust görevlerini ben kendim yapacağım hemen şöyle. Ee, geri geldim. Yani bulamadım. Başka görev yokmuş. Bu kadar. Şöyle göstereyim. Burada bir tane daha trust görevi var. Yani onu aramakla uğraşmayacağım. Diğer yerleri de gün içerisinde her seferinde kontrol ettim. Hiçbirinde de yokmuş. O yüzden görevler bitti. Yani otuz yedinci levele kadar olan görevlerin hepsini bitirdik böylelikle. Şuradaymış bu arada trust görevi de, en azından onu da yapalım da. Hazır gelmişken buraya kadar. Birkaç tane trust görevi yaptım işte aradayken. O kadardı ama. Bitti. Bu da bitti aynı. O zaman neyse, yani bu bölümü erken bitirmem gerekecek böyle olunca. Yani birazcık garip oldu ama ne yapalım artık. on beş dakikada bitireceğiz. Neyse böylelikle ama beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Devam edeceğiz daha. Ama Z Z Z'ye devam etmeyeceğiz. Başka serilere devam edeceğiz. Yani Z Z Z'nin de durumu birazcık işte ne kadar izlenileceğine bağlı. Çünkü ben bu videoyu çok erken bir vakitte yapıyorum.
Yani ilerleyen zamanda belki önümüzdeki sene falan iki nokta sıfıra geldiğinde belki yeniden başlayabiliriz, yeniden oynayabiliriz. Bu duruma göre işte eğer ki siz beğenirseniz, hoşunuza giderse falan filan bunları yorumlarda belirtirsiniz zaten. Hadi görüşürüz.